Bu proje sayesinde kodlama ile tanıştım. Scratch isimli kodlama programı kullanarak bir oyun tasarladım. Thanks to the, this project I met coding and I designed a game using coding program called Scratch.
Bu projeye dahil olduktan sonra kendime olan özgüvenim arttı ve bu sayede daha üretken, daha yaratıcı bir birey olmama katkı sağladı. After being involved in this project, my self-confidence increasing and this project helped me become a more productive and creative individual.
Bu proje ile birlikte medya okuryazarlığı hakkında detaylı bilgi sahibi oldum ve artık daha bilinçli bir şekilde internet kullanıyorum. With this project, I gained comprehensive information about media literacy and I use the internet more consciously from now on.